Kendimi zayıf gibi hissettim. Bir tartılayım bakayım.
Ece buraya gel. Nehir sen de buraya gel.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Menderes Kadıkollar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Tamam. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Tam mandalina de geldi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Tam da brandanın altı.
Brandanın altı zaten. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhabalar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Çocuklar, girmeyin o tarafa. Tamam. İyidir. Evet. Merhaba. Hoş geldiniz. Eyvallah. Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba.
Protokolümüz en başta olmak üzere. Değerli Menderesliler, Menderes'te olduğum için haklı gururu içerisindeyim sizlerle. Başkanım şunu da belirtmek isterim. 4 senedir üst üste ben
Bilmiyorum.
Alkışlarınızı rica ediyorum. Harika görünüyorsunuz. Siz de
Şehit olanları deftere yazdım. Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazıldı. Aha da buraya, buraya.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Evet, kuvvetli alkış lütfen. Bu güzel buluşmanın hatırına Sayın İlkay Çiçek, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a hediye desteğiyle açacağım ve bu güzel hediyeyi de hem buyurun bizzat elimizden geldiğince hazırladım ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Narenciye'ye olan desteği festivalde sizler için hazırladım. Bu da hem Büyükşehir Belediye Başkanıma hem de Menderes Belediye Başkanıma benden bir armağandır. Ross bizlerle olacak. Tabii ki ben de izlersin.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Şu anda değerli başkanlarımız standları geziyorlar.
Hayırlı olsun. Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Hayırlı satışlar. Prenses ne haber?
Çekilmiştik fotoğraf. Tekrardan görüşmek
Tabii. Tabii.
Sizin de bir fotoğraf.
Tabii ki. Abla nasılsın? Ya aşk olsun, tanımaz mıyım?
Başkanım, kısaca kendimizden söz edelim.
Yüreğinize sağlık. Beni çok mutlu ettiniz.
Her zaman, ne zaman ihtiyacın olsa her zaman. Gümüldür'ü gerçekten çok severim. Anlattım başkanlarıma, çocukluğumun çok güzel anıları var burada. Yaz tatillerinde ailemizle birlikte burada Gümüldür'ün, Ürkmez'in kıyılarında çokça çadır kurduk biz. Gümüldür'ün denizi en sevdiğim denizlerden biridir. Ürkmez'in denizi, Özdere'nin öyle. Buralar sadece İzmir için değil, Türkiye için de dünya cenneti yerlerden birisi. Bu birlikteliklerle bizler de mutlu oluyoruz, motive oluyoruz, enerji doluyoruz. Daha çok çalışmak istiyoruz. Neden? Çünkü ben her zaman Önce İzmir'in ama tüm Türkiye'nin, bütün milletimizin, ulusumuzun çok güzel insanlar olduğuna, çok güzel topraklarda yaşadığımıza, asil bir millet olduğumuza, çok eşi benzeri olmayan değerlere sahip olduğumuza hep inandım. Ve hep anlattığım bir şey var. Zor günler yaşadık. Ben zengin bir ailenin çocuğu değilim, bir öğretmenin çocuğuyum. Zorluklar içerisinde yaşadık, büyüdük ama yüzümüzden hiçbir zaman o gülümseme eksik olmadı. Çünkü bu şehir, bu güzel insanlar her zaman bize sahip çıktılar. İşte okuduk, meslek sahibi olduk, çok güzel günler yaşadık. O yüzden benim memleketime, benim milletime, benim ülkeme minnetim hiçbir zaman bitmez. İnşallah son nefesime kadar da elimden geldiğince hizmet etmeye devam edeceğim. Bu tarım ürünlerimizi kaybetmememiz lazım. Kıymetlerini bilmemiz lazım. Onun için belki bu festivaller çok daha güçlü yapılmalı. Birbirimize biraz da bu ürünlerimizin, tarım ürünlerimizin, bahçe ürünlerimizin değerlerini anlatarak bu meydanlarda bir arada olmalıyız. Türkiye tarımda kendine yeten bir ülkeydi. Bununla biz çocukluğumuzda, gençliğimizde çok övündük. Ama nasıl olduysa sonradan başka şeylerin ülkesi olmaya başladı. Tarımın yeterince destek görmediği bir ülke haline dönmeye başladı. Gereken neyse yapacağım. Beraber çalışacağız. İnşallah bu dönemde başımızı öne eğdirmeden, bize güvenen insanları mahcup etmeden çok güzel hizmetlerimizi hem Menderes'e hem de İzmir'imizin 30 ilçesine yapacağız. Bu bizim için onur olacak. Bu bizim için şeref ve mutluluk olacak. Biz bu görevlere onuru nedeniyle talip olduk. Koltuk meraklısı değiliz. Konfor peşinde, lüks peşinde asla olmadık ve olmayacağız. Bizimki tamamen vatan millet sevdası, tamamen şehrimize ve insanlarımıza duyduğumuz sevgi ve saygıdır. Çiftçilerin hesaplarına 250 milyon lira para yatırmış devlet. Bütün Türkiye'de 250 milyon. Ya biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak yılda 250 milyondan fazla çiftçilerimize destek oluyoruz. Ne yapıyorsunuz siz? Siz ne zaman bu ülkenin çiftçisinin, üreticisinin, işçisinin, halkının kıymetini bileceksiniz? Siz ne zaman bu gariban çocukların okullarında onlara temizlik hizmeti vermiyorsunuz, onlara değer vermeyi öğreneceksiniz? Siz İzmir'i sevmeyi öğreneceksiniz. Siz bu halkı sevmeyi öğreneceksiniz. Siz bu insanlara sahip çıkmayı öğreneceksiniz. Siz öğrenmezseniz biz öğreteceğiz size. Sahip çıkarak yapacağız bunu, emin olun.
Cemil Başkanım, bu güzel videonun baş mimarı sizsiniz. Bizler sizin gölgenizde duran askerleriniz. Her zaman beraberiz başkanım. 5 yıl boyunca Menderes'e, İzmir'e en iyi hizmeti vermek için beraber yola çıktık. Ben Menderes'te hemşehrilerim adına sizlere çok teşekkür ederim. Allah sizleri başımıza eksik etmesin başkanım. Çok sağ olun. Değerli kardeşlerim, göreve geldiğimizde Menderes'i Ege'nin parlayan yıldızı yapmak adına projeler üretip bir vizyon sunduk. Ve bu vizyon hedeflerimiz için çalışmaya başladık. İlk 7,5 ayda yaptıklarımız ortada. Az önce hepimiz ekranda izledik. Menderes Belediyesi olarak her daim sizlerin yanınızdayız. Ekiplerimiz ile ilk günden itibaren sahadayız ve sahada olmayı sürdüreceğiz. Her mahallemize eşit hizmet anlayışıyla çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu daha başlangıç. Çalışmaya ve gelişmeye devam edeceğiz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Değerli Menderesliler, Mandalina Festivalimiz meşhur Satsuma mandalinamızı Türkiye'ye ve dünyaya tanıtma adına attığımız adımlardan sadece biridir. Mandalinamızı hep birlikte sahip çıkmalıyız ve çıkacağız.